Merhabalar herkese yeniden. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle yaptığınız yorumlar için, yazdığınız şeyler ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Söylediğiniz şeyler ya da aklınıza takılan bir durum olduğu takdirde paylaşmanız benim açımdan iyi olacaktır. Bunları çünkü değerlendiriyorum ve bu anlamda yeni planlar oluşturuyoruz. Bugünkü videomun konusu aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Bu aklınızdaki kişi herhangi biri olabilir. İster platonik olun, ister eski bir sevgili olsun, ister boşandığınız kişi olsun, isterse de şu an ilişki yaşadığınız ama aranıza problemler girmiş kişi olsun. Bu kişinin size adım atıp atmayacağını, daha sonrasında ise size karşı hissiyatlarının ne yönde olduğunu değerlendireceğiz. Bunun için iki tane destem olacak. Biri kırmızı destem, şöyle göstereyim. Diğeri de cadı tarotu. Bu desteği de ikisi için ortak kullanacağım. Yani yardımcı destem olacak. Sizi şimdi deste seçmeniz için kısa bir süre bekletiyorum. Şimdi ise birinci destem olan kırmızı desteğiyle başlamak istiyorum. Şunu şöyle kenara alalım. Bu noktada odağımız dediğim gibi karşıdaki kişinin size adım atıp atmayacağı. Öncelikli olarak bunu sorgulamak istiyorum. Kırmızı desteği seçenler için aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Şöyle açalım. Buradan 3 kart seçeceğim. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Şimdi hemen yardımcı destemi karıyorum. Aklınızdaki kişi size atacak mı? Adım atacak mı? Ve adım atacak mı? Şimdi açalım şöyle. Şöyle bir kamerayı kontrol edeyim. Şimdi bu kişiye bakıldığı zaman aslında şu anda konfor alanında rahat olduğu görülüyor. Hani kendisini sanki böyle bir çerçeve içerisine almış, güvenli limanında hapsetmiş kendisini. Buradan hayatını bir şekilde mutlu, mesut, hani kendi istediği yönde yönlendirecek şekilde ilerlettiği görülüyor.
Bu anlamda aslında çok da bulunduğu yerden çıkma enerjisine sahip değil. Hani biraz daha beklemek, adım atmamak, işte bulunan konumu korumak şeklinde durumlar söz konusu olarak gelmiş. Aslında burada hani size karşı bir istek durumu, sizle ilgili bir takım dilekler, istekler yok mu denilirse kesinlikle var. Ama bu dilekler ve istekler biraz karşı tarafın egosuyla harmanlandığında ortaya biraz daha hareketsiz, biraz daha sanki adımları sizden bekleyen ve sizin bir şekilde onu beklediğinizi bilen biri haline getiriyor şeklinde görülüyor. Aslında kartların dizilimi hani bize hiçbir şekilde negatif bir durum söz konusu şeklinde getirmemiş. Hatta bu yönde aslında dileklerinizin olma ihtimalinin olduğu ve belli bir noktadan sonra aslında enerjinin yükseleceği ve bu enerjinin size doğru akacağına dair bir mesaj var. Ama hani esas tarot kartlarımızdan gelen kartların özellikle iki tanesi büyük arkana ve biraz daha durağan enerjileri simgeleyen kartlar olduğundan dolayı bu kişinin özellikle sanki Kasım ayına kadar olan süre zarfı içerisinde hareketsiz kalacağı, Kasım ayından sonra ki özellikle burada bir 21 diye bir tarihimiz var. Kasım'ın 21'ine kadar olan süre zarfı içerisinde bir duraksama, bir durağanlık sürecinin olması, daha sonrasında ise bu 21'inden sonraki süreçte ise enerjinin size doğru akması ve sizin istediğiniz yönde evrilmesi şeklinde bir durum söz konusu olabilir olarak geliyor. Şimdi bakalım bu kişinin aslında size karşı duyguları ne yönde? Şunları şöyle toplayalım. Burada ben duygu gördüm açıkçası. Size karşı duyguları var ama dediğim gibi karşı taraf biraz egolu bir insana benziyor. Bu anlamda duygularını göstermek istememe, biraz daha adımları karşı taraflardan bekleme tarzı enerjilere sahip olabilir diyebilirim. Ama yine de bu kişinin size karşı duyguları nedir diye şuradan tekrar seçim yapmak istiyorum. Bu kişinin size karşı şu anda duyguları ne yönde? Şuradan destek alıyorum. Bu kişinin size karşı şu anda duyguları ne yönde? Şimdi hızlıca kontrol edeceğim kamerayı. Gözüküyor mu kartlar diye. Şimdi bu kişinin duygusal hanesine bakıldığında burada aslında kolektif ikiye ayrılıyor diyebilirim. Burada birinci senaryo şu. Eğer arasına böyle ihanet, üçüncü kişiler, yalan, aldatmacı tarzı durumlar giren kişiler varsa içinizde bu kişinin sizi tamamen kaybettiğine dair bir düşüncesi var. Sizi normalde çok güvenilir, sadık, böyle karşı tarafa hani hoşgörüyle yaklaşan, yardımsever, eli açık bir insan olarak görüyor. Böyle sessiz, sakin, güzel, hani huzurlu bir auranız olduğunu düşünüyor. Bu anlamda sizden çok etkilendiğini söylemek mümkün. Ama karşı tarafa bakıldığı zaman son derece böyle manipülatif bir kişilik açıkçası sergiliyor. Bu kişi nasıl konuşması gerektiğini çok iyi biliyor. Hani iletişim yetenekleri gerçekten kuvvetli, ikna kabiliyeti kuvvetli.
Bu anlamda hem karşı cinsin ilgisini çok çeken biri hem de hani sizden de çok etkilendiği görülüyor. Ama bu anlamda dediğim gibi aranıza bu tarz negatif enerjiler girdiyse bu kişi sizi kaybettiğini, bu anlamda aslında size dair enerjileri içerisinde sizle iletişime geçmek, aslında sizle özlem gidermek, sizle buluşmak, hani böyle dışarıda sosyal bir aktiviteye katılmak, hani yeni bir başlangıç yapmak şeklinde enerjileri var. Ancak dediğim gibi hani bu kayıp enerjisi kaynaklı bunu nasıl gerçekleştireceğini duygusal anlamda çok da bilmediğini söyleyebilirim. Kolektifin diğer kısmı ise, ikinci kısmı ise bize şöyle söylüyor. Bu kişi size olan duygularını bir bastırma enerjisi içerisinde olabilir. Hani burada ihanet, yanılgı olarak gelen şey size karşı duyguların saklanması, sanki duygusu yokmuş gibi davranılması, duygusuz bir insana bürünülmesi ve bu anlamda duygularını yansıtmadığı için, sizle iletişime geçmediği için sizi kaybettiğine dair bir düşüncesi söz konusu olabilir. Burada ister hani ilk gruptaki ihanet grubu olsun, isterseniz siz olun. Hani her iki grup içerisinde de bir özlem, son derece yüksek oranda bir özlem ve görüşme isteğinin söz konusu olduğunu, duygularda ağırlıklı olarak özlemin geldiğini, yeni bir başlangıç yapılma isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Yani ikinci grup içinde dediğim gibi burada baskılanan, işte saklanan, yalan söylenilen durum biraz daha duygulara ve özlem, görüşme isteğine karşı geliyor. Birinci deste sizin için söyleyebileceklerim bu şekilde. Beğendiğiniz takdirde yorum atmayı, beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Buna göre ben de fallarımı, yorumlarımı şekillendireceğim. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci deste, hoş geldiniz. Açılımımı ilk önce karşı tarafın ister platonik ister ex partner isterse ilişki içerisinde olduğunuz kişi olsun size karşı adım atıp atmayacağını, daha sonrasında ise bu kişinin size karşı duyguları nedir şeklinde yapacağım. Şimdi hemen başlıyorum kartlarınızı kararak. Öncelikle odaklandığım şey bu kişinin size adımının olup olmayacağı. Bu kişi size adım atacak mı? Adım atacak mı? Bu kişi size bir adım atacak mı? Şöyle açmaya çalışacağım. Şöyle bakayım görünüyor muyum? Evet. Bu kişi size adım atacak mı? Bu kişi size adım atacak mı? Bunu almayacağım. Bu kişi size adım atacak mı? Şöyle kaldıralım. Şu şekilde. Şimdi bu destemi karıyorum yardımcı olması için. Bu kişi size adım atacak mı? Bu kişi size adım atacak mı? Şöyle hemen açıyorum.
Şöyle bir bakalım. Görünüyor mu? Şimdi ikinci deste yeniden hoş geldiniz. Bakıldığı zaman bu kişiyle enerjileriniz içerisinde böyle keskin bir bitiş söz konusu olmuş olabilir. Bu ölüm kartıyla bize aslında karşı tarafın belki ilişki içerisinde, belki konuşma, belki iletişim içerisinde bazı sorumlulukları alamadığı, biraz bağlanmakla ilgili problemlerinin olduğu, biraz ego kaynaklı problemleri olduğunu ve bu anlamda aslında ilişkinizde ya da iletişiminizde ani sonlanma, ani bitme tarzı enerjilerin olmuş olabileceğini söylüyor. Bu kart ama aynı zamanda bize yeni başlangıçları temsil eder. Yani bu bitiş aslında ikiniz arasında yeni bir başlangıcı temsil ediyor şeklinde gelir. Hemen yanındaki değnek kralı bir kere karşı taraftan çok güçlü, böyle çok sağlam bir adım alacağınızı kesinlikle söylüyor bize. Bu anlamda hem karşı tarafın böyle kendisi adına bir enerji toplaması, özgüven kazanması tarzı bir durum söz konusuyken aynı zamanda hani size karşı isteklerinin, arzularının, özellikle cinsel yönde arzuların, tutkuların artması kaynaklı size bir adım atma isteğinin çok yoğun bir şekilde oluşacağı görünüyor. Şimdi bakıldığı zaman üçüncü kartımız yıldız kartı ile ilgili az önce hani bu bahsettiğim beğeni, ilgi, alaka, arzular, istekler aslında yıldız kartıyla destekleniyor. Karşı tarafın bir kere sizi son derece çekici, son derece güzel, seksi bir kadın olarak gördüğünü söylemek mümkün. Özellikle fiziksel açıdan sizi çok güzel görüyor olabilir. Hani içlerinizde bu desteği seçenlerin büyük bir kısmı özellikle beyaz tenli, böyle vücut hatları güzel bir kadın olabilir, yüzü güzel olabilir, saçları özellikle dikkat çeken bir kadın yine olabilirsiniz şeklinde geliyor. Ama özellikle burada bir hem fiziksellik hem de bir enerjinin saflığı, güzelliği, duruluğu şeklinde bir durumda söz konusu. Hani böyle girdiğiniz bir ortamda insanların bir şekilde size çekilmesi, sizi beğenmesi, arzulaması şeklinde durumlar söz konusu olabilir. Daha doğrusu karşı tarafın bakış açısıyla sizin beğenilen, güzel, işte son derece alımlı, dikkat çeken bir kadın olduğunuzu gördüğü ve bu anlamda size karşı yüksek bir istek halinde olduğu söylenilebilir olarak geliyor. Az önceki destede burç vermiş miydim bilmiyorum ama burada çok bariz burçlar olduğu için söylemek istiyorum. Özellikle partnerinizde ya da sizde Akrep Burcu, Koç Aslan Yay Burcu, Kova Burcu ve Terazi Burcu etkilerinin olması yüksek şeklinde geliyor. Bu kişiden ne zaman adım alırsınız diye bakıldığı zaman ise özellikle Ocak 20 ile Şubat 20 arasındaki dönemde bu kişiden yoğun bir adım alma durumunuz söz konusu olabilir şeklinde geliyor. Şimdi gelelim bu kişinin size karşı duyguları ne durumda? Şunları toplayalım. Karşıdaki burada duyguların aslında arzu boyutunda yüksek olduğunu gördük ama yine de burada şeyi sorgulayacağım yine. Duygular ne boyutta diye. Karşınızdaki kişinin ya da aklınızdaki kişinin duyguları size ne boyutta olabilir? Duyguları ne? Duyguları ne? Şu anda anlık enerjiyle size karşı neler hissediyor bu kişi? Hemen bir bakalım. Şunu tekrar açmaya çalışacağım. Şöyle. Şöyle çekelim.
Bu kişi size karşı ne hissediyor olabilir? Şuradan bir enerji aldım. Bu kişi size karşı ne hissediyor olabilir? Bu kişi size karşı ne hissediyor olabilir? Ha, burada iki kart çekmişim bu arada. Şöyle açacağım birazdan. Bu kişi size karşı ne hissediyor olabilir? Anlık enerjide bu kişi size karşı neler hissediyor? Bunları almayacağım. Hissediyor olabilir. Benzer şeyler geliyor aslında. Evet. Enerjiler gayet güzel. Şöyle bir kontrol edip hemen yoruma geçeceğim. Bir kere bu grupta az önce bahsettiğim gibi hani tutkuların, arzuların, isteklerin, cinsel eğilimin ve beğeninin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim ki yine aynı şekilde duygular bağlamında da bir arzu, bir istek, bir şehvet durumu söz konusu olarak geldi. Bu özellikle bir kısmınız için hani şey gibi görülüyor olabilir. Daha öncesinde bir ilişki ya da iletişim deneyimi olduysa hani bu kişi sadece beni bunun için mi istiyor şeklinde bir kafa karışıklığınız söz konusu olmuş olabilir olarak geliyor. Ama hemen yanında bize değnek şövalyesi ve kupa elçisi ki altında da aşk kartıyla birlikte bu kişinin size sadece şehvet duygusunu değil aynı zamanda duyguların da çok yoğun olduğunu, hani iki duygunun aslında gerçekten birleşmiş, bütünleşmiş olarak size karşı yoğun hisler, yoğun hissiyatlar içerisinde olduğu söylenebilir. Ki burada normalde duyguları inceliyor olmamıza rağmen yine bir sürü adım kartı gelmiş. Yani bu kişiden alacağınız adımlar gerçekten yüksek görünüyor. Yani diğer desteğe oranla bu desteğin adım enerjisi çok daha yüksek diyebilirim. Ki burada az önce verdiğim tarihlerden daha önce gerçekleşecek olan adımlar da söz konusu olabilir diyebilirim. Öte yandan bu kişinin size karşı şöyle bir endişesi var. Daha önce yaşanmış ya da yaşanmamış olan durumlara karşı hani ben bu kişiye tekrar nasıl gideceğim, nasıl adım atacağım tarzı bir durumu, yani endişesi kaynaklı aslında enerjisini bloke ettiği, bir noktada sizi takıntı haline getirdiği ama düşünmek kaynaklı, yani bu takıntı kaynaklı da bir türlü adım enerjisini aslında geçemediği durumlar söz konusu olarak gelmiş. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey var mı diye baktığım zaman ekleyeceğim bir şeyin olmadığını görüyorum. Evet, ikinci deste sizin yorumunuz da bu şekildeydi. Beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca istediğiniz hani konular varsa bunları benimle paylaşmanız benim bu konular üzerine çekim yapmama yardımcı olacaktır. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.